Bu kısma bayılıyorum.
Ne var la?
Başlat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz.
Reis sende Phantom ne var?
Bugün e, size videom çok kısa olacak.
Sıradaki gelsin.
Az önce o nasıl on iki altı idi.
beşten on iki
on iki altı idi kanka.
Ortada düşman görüldü.
on iki altıdan çevirdik.
altıya çevirdik. Bakın ben Clove'ım otuz sekize on yedi oynuyorum. beş asistim var. Sizce nasılım?
beş asisti var. Benim de beş asistim var. on iki killim var.
Güzel.
Gece denizinde siz çöktün nerede?
Ee, e,
Ya oradayım.
Kanka Spike'ı bana vermişsiniz. Ulti bassam da
sen Spike'ı gel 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 gel. Spike'la gel bir yanıma.
Gençleştim resmen.
elimde Spike ile geliyordum.
Bir düşman kaldı.
İntikamımı alamadım.
Spike A'da düştü.
Tamam. Sakin olun. Kur Spike'ı kurun. Pusun direkt. Direkt bak. Sage, duvarın varsa kapat orayı.
Tarek gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bariyer.
Hayır ya. Maç gitti arkadaşlar.
Bu Sage bir şey yapabilirse.
De maç gitti. Gitti.
Sage alman lazım bu maçı.
Sage.
Siz konuşmayın, konuşmayın.
Evet.
Konuşmayın.
Patladı. Patladı. Helal be Sage'im. Helal be.
Helal be Sage'im be. Bu kadar kötü olmasına rağmen kazandık.
Ölmeyin. Yapamayacak gibi olursanız bana sorun.
Asil, asil.
Helal lan sana. Helal.
Del Papa.
Ye kırk iki.
Öyle kankam.
Asidi alabilir misin?
Arkadaşlar otuz dokuz kilim.
Bakalım son bir kill daha alırsa kırk olacak. Gece denizinde siz çöktün nerelerden?
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Alarm botu çıktı.
Sage beni kaldırır mısın ölünce?
Sage beni kaldır beni.
Evet. O daha güzel olur.
Ultim dolur var. Bilmiyorum. Ben ölmezsem Reyna'yı kaldır.
Ulti bas.
Ölen birisini kaldır. Geliyorlar, dikkat. Bak gösterme.
Eğlenmeye hazır mıyız? Geliyor. Çanta yolda.
Aynen öyle bak.
Ultim hazır. Gençleştim resmen.
Reis'e ver. Bana değil. Reis'e mi verdi? Evet.
Ya.
Şimdi baş başayız.
Saygı düşürdüm.
La beni kaldır beni beni.
Bir düşman kaldı.
Beni kaldır bak.
Gerek kalmadı, gerek kalmadı, gerek kalmadı.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum gerek kalmadı zaten.
Benden ötürü. Senden ötürü.
Şey, Battle Best alın yerden lütfen.
Hazır değil. Silah var.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Hayır, uzatma almasaydık keşke.
Hayatları ne anlam.
Odin çekme, Odin çekmeyin bak.
Bari bana versin.
Sakin olun, Odin yok bizde. Biz...
Kanka videoyu kapatayım mı?
Ee, sen o eli versen.
Hayır, kapat.
Gece denizinde siz çöktün
Vallahi ben bunu oyna... Dur. İsteyeyim.
Silah verebilecek var mı?
Diğer vandallarla oynayamıyorum. Bazenleri bunu oynuyorum. Baksanıza skor tablosuna.
Bakayım. kırk iki olmuşsun.
kırk iki mi?
Şansa bala. Normalde Clove'u bir maç oynadım. Kötü oynadık. Kaybettik. Bu maçı nasıl çevirdiysek inanamıyorum kendime.
Vamos gençler.
Hacı bak kaç kilo oynuyorum. Rekabete dayalı.
Ben de ilk kez Raze oynuyorum ama iyi oynuyorum.
Milyon işte kalmış.
kırk kilo musun?
Sese.
Fotoğraf çektireceğim sana bekle.
B B B B B B B.
Koş direkt be. Direkt koşun lan.
Hayır. B'deler var.
Spike yerleştirildi.
Bak nereden biliyor benim orada olduğumu?
Yaşmış.
Woo!
Oy.
Uy! Yanlışlıkla adam vurdu.
Botumu kırdılar. B'de düşman görüldü. Bu üç.
Çöz.
Ultim hazır.
Bela sal, bela sal, bela sal.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Ya en sıkıntı yok.
Killjoy senin ben.
Sıkıntı yok bak. Kimseye küfür etme.
Evet, küfür ettim.
Anti, anti.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Ama hemen onu onu hemen raporlamamız gerek.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha. Düşman
Hayır ya, hayır, hayır, hayır yapma.
Bana ne yapacağım?
Bak. Kanka yaparsan vallahi küserim.
Tamam.
Ya adam bir belamı çaldı, reportlama ya. Boş ver, kırk altı kilim zaten.
Kanka elli kilo olacağım.
Odin çeken mi?
Çekme. Biz oduncu değiliz.
Marş marş.
Biz Vandalcıyız.
Alarm botu çıktı.
<laughs>
Gece denizinde susacak.
kırk altı kill ne ne var? Ay ne diyorum ya, Clove.
Vallahi bilmiyorum. Clove benim main'im artık. Kanka batına vermem he. Söyleyeyim.
Aynen, Reyna da benim main'im kanka.
Ee, Batı şimdi Zorti.
dört beş defa ben Reyna'yla bela attım ha. İlk belamı da Reyna.
Çık çık dön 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 dön. Reis'im. Reis'im.
A'da düşman görüldü.
Ha döneyim mi?
Canım kankam gel.
Lan!
Ölüyorsunuz direkt. Hadi gelin dönek biraz. Biraz döngeli oynayalım.
Hiç mouse'umu bile hareket ettirmezsem ne olur acaba?
Ölürsün.
Ortada düşman görüldü.
La oğlum ortaya bakmayın. Ortaya bakarsanız direkt ölürsünüz.
Dolduruyorum.
Koş. Koş. Kur. Koş. Seç. Sen de duvarla kapat Spike'ı. Koş lan.
Spike yerinde.
Beni kapatsana, böyle C'ni koysana. C.
Seç duymuyor seni, kenarda dur.
Odin çekmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl? Ver bu turu, ver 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 ver. Anti.
Verdim zaten.
Biz ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Direkt Odin'i çekin. Biz Odinci olalım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne dersiniz?
Odin. Odin.
Odin, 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 Odin. Reyna duydun mu beni? Odin çekelim.
Gecenin
Taraf değiştiriliyor.
Lan. Lan.
Lan. Ver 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 ver.
Verme. Verme kanka.
Lan doğru.
Ver.
Uzatma.
Kanka alacağız ya, merak etme. Odinleri çekin.
Gücünüzü toplayın.
Odin çekmeyen.
Savaş daha var.
Odin.
Odin çekmeyen gay olsun mu?
Var mı bana alan?
Tamam.
<laughs>
Odin. Odin istesene havuç.
Var mı bana alan? Tarek gitti. Sağ ol.
Sağ ol.
Ben kömürlü oynuyorum ya, o çok şey oluyor bana.
Ben sana atayım mı?
Hadi ben burada bir bela atam. Benim için çok iyi olur.
Sarmal bomba yolda.
altmış kill alayım.
Sarmal bomba çıktı.
Kırın.
Ne görecekler?
B gitti, B gitti.
B'de düşman görüldü.
Reyna gel. Reyna koş. Reyna koşun. Koşun hepiniz.
Ortada düşman görüldü.
Orada.
Sejleri B'de.
Jet de burada. Jetleri de burada.
Spike düştü.
Spike B'de düştü.
Spike'a bakın direkt.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum.
Spike'dayım ben.
Dur onu bana salın Allah rızası için. Dur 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 dur. Dur. Kulağım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Biliyorum. Canikon vurma.
A'da düşman görüldü.
Vurmuyorum.
Kalkma oradan canım.
Johnny Com, Johnny Com.
Bu
Kanka sen kırk elli olacaksın.
Ate elli kilo alıyorum.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Odin mi?
Anladın?
Ölmeden önce en son
Evet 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 evet.
Odin.
görecekler.
Odin direkt direkt Odin.
Gel sana Odin atayım. Gel sana Odin atayım.
Var mı bana alan?
Bana atma, bana atma.
Sağ ol.
Ben kömürle oynayacağım.
Ben aldım, ben aldım. Ben aldım.
Reyna oynayacak, ben değil. Ben kömürle bir elli
Var mı bana alan?
Alsana,
yapayım.
Sağ ol.
almamışsın. Gece
Hadi elli yapalım.
Niye hiç kimse
Hı.
Zafer hayat.
Gruba gelecek var mı?
Adam elli kilo olacak.
Gruba gelecek var mı?
Tık yani.
gruba mı
Yok.
Ha.
Gelmesinler.
Alarm botu kuruluyor.
Ben istemiyorum.
Gelsinler.
Hayır.
Ölmeyeceksin ya.
davet attı mı?
Gelmesin. Ha ben gidiyorum.
Tamam bekle, kabul ederiz.
Evet ben gidiyorum.
Kar kar kar.
Siz çok
Hızlı giriş yapın, hızlı.
Hazır değil. Geliyor.
Bariyer.
Smoke atıyorum, kur. Sana smoke attım bak, orada dur.
Tarek gitti.
Adamların girmesi biraz zor olacak. Sakin oynayın. Bak pusun. Çıkmazsanız ölmezsiniz. Bir.
E'ni at, E'ni at, ben ölüyorum.
Sage can Sage. Sage.
Ha yüz otuz dokuz
Oğlum herkese yazdım.
yüz otuz dokuz yüz
Kalsın.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Birazdan kendime gelirim.
Sen elli olamadın.
elli iki.
Saldıranlar kazandı.
elli iki.
Verdiğimiz zararı telafi
elli iki kilo oldu.
Glow.
etmeliyiz.
Glow.
Oo.
elli iki kilo oldu arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.